Abi Char bu arada gerçekten çok güzel. Crystal Earring 3, Akara Crystal Earring 3, Akara Elemental Pendant 3, Belt of Life, Akara FR 2 Dual, 8 MP set, Ayaklık 9, Rep 7 Quest staff'ı var. Yetmezse Voya 9'u var. Yetmezse Scorking 9'u var bir de. Bir de Pole staff'ı var. Pole staff ne işe yarıyor bilmiyorum. Yanda da 40 Lich King artı 1 var dual. Bunları ne yapıyor Meli? Undi için. Char'da bir de anti olsun diye Akara Lunar var belt var ha. Bankada daha item var da arada kaldım. Belti yok VIP'te diyor. Abi 220 MP'si var Char'ın. Hiçbir şeyde basmadık oysa ki. Bankada daha item var dediği ne var? Oy! Aa! Aa!
Aa, bıktım.
Bu ne oğlum? Bu ne abi? Neden sende Draken Magic SS ve SA var? Woodstaff artı 10 da var. Ha git ya. <laughs> Akara Kristal Belt ikisi var. Bugün üçlenecek. Diğerleri de var burada. Akara Kristal Earring var. 3 tane durduk yere Rons parçası gördüm. Bir de Chitin Shell'de var. Boğazım yoruldu.